Bana çiçek getirin, dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin diyen köy öğretmeni Şefik Sınık'ın son sözleri üzerine şair Ceyhun Atıf Kansu'nun yazmış olduğu Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı şiiri dinliyorsunuz. Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer onlar. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açan, kimsenin bilmediği kır ve dağ çiçeklerini, köy çiçeklerini, köy çocuklarını, bütün öğrencilerimi getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemler gibi. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Yurdumun adsız çiçekleri, hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon Ovası'nda açan çiçekleri, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe entarili atmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini. Ben bir köy öğretmeniyim. Ben bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, yalnız çiçek getirin. Örtün üstümü, örtün. Köy çiçekleriyle örtün. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açan kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Ben öğrencilerimi istiyorum.
Yurdumun adsız çiçekleri, hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Örtün üstümü, örtün. Köy çiçekleriyle örtün. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş ovasından, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden çiçek getirin. Örtün üstümü, örtün, eğin türkülerinin içine, gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Ben çocukları, ben öğrencilerimi istiyorum. Dünyanın en güzel çiçekleri, dünyanın en güzel çiçekleri. Ben çocukları, ben öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini, köy okullarında açan gizli ve sessiz çiçekleri, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçekleri, kimse bilmeyecek, seni beni kimse bilmeyecek. Köy okullarında açan gizli ve sessiz çiçekleri, dünyanın bütün çiçekleri diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız. Yalnız çiçek getirin. Örtün üstümü, örtün. Köy çiçekleriyle örtün. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim. Ben toprakta, yaz, kış bir şey söyleyen toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini, dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.